Merhaba arkadaşlar, A101 markete muhteşem orkideler geldi. 149 liradan satışa sunuldu. Formları, rengi, yaprakları, kökleri harika duruyor. Bakın yakından size göstereyim. Eğer ihtiyacınız varsa bu güzellikleri kaçırmayın. Şimdi sizi balkona geçiriyorum arkadaşlar. İnanılmaz bir dolu yağışının sonrası çiçeklerimin son durumunu paylaşacağım. Gerçekten mevsimsel iklim krizi had safhada. Bir an dolu yağmuruyor, bir saat sonra kuvvetli fırtına, bir saat sonra yağmur yağıyor, sonra güneş açıyor. İnanılmaz bir döngü içerisindeyiz. Şimdi bu durumdan çiçeklerimiz nasıl etkilenmiş ve sukulentlerin renklenmesi için neler yapıyorum, bunların hepsini size anlatacağım. Balkonuma geçelim. Öyle bir dolu yağıyor ki şu aralarına doldu iyice, İnşallah zarar vermemiştir. Aman Allah'ım ya, korkunç. Çok yağıyor. Allah'ım çok kötü dolu yağıyor. Beterinden esirgesin, şuna bakar mısınız? Yoğun dolu yağışından sonra balkonun son halini göstereceğim arkadaşlar. Arkadaki rafları içeriye aldım. Gerçekten sukulent yetiştirmek inanılmaz derecede emek istiyor. Bunu yetiştiren, özellikle fazla sukulent olan birçok arkadaşımız bilir. Çok fazla emek istiyor.
Bu yaklaşık 10 gündür ki hava durumu mevsimsel iklim krizini gösteriyor arkadaşlar. İnanılmaz değişik bir hava var. Bir dolu yağıyor, arkasından her yer sel oluyor, sonra fırtınalı bir yağmur oluyor, sonra güneş açıyor ve tekrar yağmur başlıyor. Bu döngü hiç bitmedi 10 gündür. Gerçekten hepimizi çok tedirgin ediyor. Bu güzellikler nasıl renkleniyor? Arkadaşlar tüm hava şartlarını, tüm iklimleri yaşayan sukulentler rengarenk olurlar. Hiçbir şekilde eğer içeride cam balkon içerisinde koruyarak yetiştirirseniz, kışı geçirirseniz hiçbir şekilde zirai don dışında da içeride kalırsa hiçbir şekilde renklenmez. Çok az bir rengi döner ama gerçek renkleri ortaya çıkmaz. Sadece zirai donlarda ve dolulardan korumamız lazım. Onun dışında açık alanda ve ayaz altında bakmamız lazım. Şimdi size buradaki saksıları aldım. Dolu yağışı yine uyarı verdi. Şiddetli sel baskınları ve dolu yağışı, fırtına. Bakın şu alttaki saksılarım bu şekilde benim. Onları öncelikle göstermek istiyorum. Umarım görülebiliyordur. Bana biraz uzak kalıyor. Bu şekilde altlarım saksı dolu. Üzerindeki mavi turkuaz saksıları şu an için buraya aldım. Çünkü sürekli olarak perdeyi kapatıyorum, açıyorum. Cam balkonu kapatıyorum, açıyorum. Ve saat başı bu değişiyor. Birden bir dolu yağışı başlıyor. Dolu yağışı başladığı anda, yani şiddetli yağmur başladığında tahmin ediyorum. Dolu yağmuru başladığı anda üzerini naylonla örtüyorum. Fırtına çıkıyor, şu naylon perdeyle örtüyorum. Fırtına çıktığında arkadaşlar doluya ya da fırtınaya naylon perde dayanmıyor. Mutlaka kenarları açılıyor. İnanılmaz şiddetli bir fırtına oluyor. Bu nedenle içeriye alıyorum bu durumda. Fırtına bitince içeriye alıyorum. Tekrar yağmur duruyor, güneş çıkıyor. Tekrar dışarıya alıyorum. İnanılmaz derecede emek istiyor. Sağ olsun mesai saatlerindeyken eşim bunu yapıyor. Mesai saatleri dışında evdeyken, evde olduğum sürece ben yapıyorum. Ama bu soğuk hava şartları, dolu dışındaki hava şartları sukulentlerimizi renklendiriyor. Eğer bunları cam balkon içerisine alsam ve korumaya almış olsaydım, hiçbir şekilde dışarıya çıkarmasaydım bunlar böyle renklenmezdi. Bakın ne kadar güzel renklendiler. Deprem döneminde biliyorsunuz renkleri içeride kaldılar. Soğuğa bağlı, havalandırmamaya bağlı olarak renklerinde açılmalar vardı. Şimdi şöyle göstereyim, bakın hepsi güzel renklendiler. Özellikle şu Crassula kamp ateşini görebiliyorsunuz arada. Ya da şöyle tüm türlerim renklenmeye başladı. Eğer kışın kışlarsa sukulentleriniz tüm dönemini sağlıklı yaşar. Tüm dönemi sağlıklı geçirir. Daha az kök çürümeleriyle karşılaşırsınız. Daha az hastalıklarla karşılaşırsınız. Açık alanda, esinti altında yetişen sukulentler Bağışıklık sistemi çok güçlü oluyor ve hastalıklara karşı daha dirençli oluyor arkadaşlar. Bu nedenle mümkün olduğu kadar dışarıda bakın. Bakın bu yağmur fırtınasına, doluya rağmen sürekli olarak üzerlerini örtüyorum, içeri alıyorum. Tekrar güneş çıktığında dışarıya çıkartıyorum. Şu an yağmur durdu. Dışarıda yağmur yok. Ben de bunların hepsini şu an güneşletmeye çalışıyorum. 2 dakika önce güneş vardı videoya başlamadan önce. Şu an güneş gitti. Şöyle sırayla hepsini dönüşümlü olarak suya ihtiyacı olanları sulamaya alıyorum. Boş saksım vardı, onun içerisine o şekilde alıyorum. Bakın yağmur suyunu gördükten sonra aralarını çok güzel doldurdular. Yağmur suyu azot içerdiği için çok şifalı geliyor arkadaşlar. Hepsini yağmur suyuyla şöyle göstereyim size. İnanılmaz güzel oldular. Dolu dolu oldular. Bunları şaşırtma yöntemi yapacağız zaten. Şu karışık hava iklimi bir geçerse, hava şartları geçerse, artık baharı görürsek inşallah. Biliyorsunuz 10 günden önce de havalar bahar havasındaydı. Çok güzeldi. Ama yalancı bahar oluyor tabii ki o dönem. O nedenle bakımlara başlayamadık. Şimdi bakımlarına başlayacağız. Bunların hepsinin şaşırtma yöntemiyle yerlerini değiştireceğim. Sonra kellesi alınacak olanlar var. Çok büyüyen, sarkanlar var. Onların kellelerini alacağız. Yapraklarını yatıracağız. Bu şekilde hep birlikte bunların bakımlarını yapacağız. Eğer benim sukulentim renklenmiyor diyorsanız mutlaka arkadaşlar iyi ayaz görmüyordur, güneş görmüyordur, esinti almıyordur. Buna bağlıdır. Zaten içeride bakılmaz. Sukulentler biliyorsunuz dış ortam bitkisi, doğal hava şartlarına alışık bitkiler. Bunları çöllerden, ormanlardan bir şekilde alıp hibritleterek, doğal ortamından alarak evlerimize alıştırdık. Ama evlerimize de iç ortamlarına alışacak bitkiler değil. Mutlaka açık alanda mümkün olduğu kadar bahçede, çatıda, terasta bakabiliriz. Ama tabii ki dolu yağışı bunları çok ciddi etkiliyor. Dolu ciddi bir hasar veriyor. Verdiği hasar da arkadaşlar iz kalarak geçiyor. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın şu depremde düşen saksı. Bu saksı paramparça olmuştu. Birçok kırılanları buraya topladım. Böyle diğerleri de üzerinde hala su damlacıkları var. Şöyle göstereyim. Üzerinde su damlacıkları var. Şu an için yeterince suyunu aldılar. Hepsi suya doydu. 10 gün süren bir yağmurda asla dışarıda bırakmıyoruz tabii ki. Yani sukulentimizin hava durumunu takip ederek ya ilk başta sulayacağız, sonra korumaya alacağız. Üzerine bir şekilde benim gibi naylon perde kullanabilirsiniz. Ya da en sonki yağmurlu günde sulayın arkadaşlar.
O şekilde yağmur suyuna doymasını sağlayın. Ama biliyorsunuz geçen yıl bir deney yaptım. 3 gün üst üste sukulentlerimi yağmur altında bıraktım. Bebek sukulentler buna dayanamadı. Anaçlardan da birkaç tanesinin yaprakları gitti. Dökülüyor. Uzun süre suyu tolere etmiyorlar. Çünkü yaprakları tamamen dolduğu zaman sukulentlerin, şöyle göstereyim. Bunlar etli yapraklı zaten. Bu yaprakları suyla doyduğu zaman ne kadar su verirseniz verin tolere edemeyeceği için yapraklarını atmaya başlıyor. Pıtır pıtır döküyor yapraklarını. Bu da bizi çok üzüyor. Suya tamamıyla doysun. Ondan sonra esinti altına bırakın. Ya da benim gibi sürekli olarak elinizin üzerinde olacak. Dolu yağdı, üzerini koruyorum. Yağmur yağdı, fazlasını almaması için yine korumaya alıyorum. Ama onun dışında yağmur durduğu anda mutlaka camı açıyorum arkadaşlar. Şöyle biliyorsunuz cam balkonum içerisinde camı açıyorum. Esintiyi görmesini istiyorum. Güneş çıkıyorsa güneşi görmesini istiyorum. Gökyüzü de şu an tekrar fırtına başlayacak. Şöyle göstereyim size, bakın. Simsiyah bulut oldu tekrar. İnanılmaz bir hava döngüsü yaşıyoruz. Biz de bu şarta alışamadık. Birden dolu fırtınası oluyor, birden yağmur oluyor. Sukulentlerimiz de gerçekten çok bocaladılar. Ama bu güzellikler soğuğu gördükçe renklenir, esintiyi gördükçe renklenir arkadaşlar. Şöyle renklerini de size göstereyim. Eğer 2 gün burada kapalı kalsalar inanın renkleri anında açılıyor. Mümkün olduğu kadar esinti altında olmalı. Şu an için hiçbir şekilde ilaçlama yapılamıyor. Yağmurlu dönemde ilaçlama yapılmıyor arkadaşlar. Sulama sonrası ilaçlama yapıyoruz ama yağmur yağdığı sürece yapılmıyor. Yağmur durduktan sonra ilaçlaması yapılabilir. Henüz gübrelemeye geçmedim. Gübreleme için daha bekliyorum. İlkbaharı görmemiz lazım. Şu an aynıyumlarda kararsız kaldı. Bunlar biliyorsunuz kış için, kışı seven bitkiler. Aynıyumlar arkadaşlar. Kışın bunlar coşkuyla büyüyorlar, gelişiyorlar. Baharda tekrar yazın aşırı sıcaklarda uykuya geçiyorlar. Tekrar kışın uyanıyorlar. Bunlar bir uyandılar, bir uyudular. Bir havalar 20 dereceye geçti, tekrar 5 derecelere düştü. Onlarda da denge kalmadı. Ama hepsi inşallah bir 10 gün kadar bu riskli dönem devam ettikten sonra tekrar düzene girecek. Hepsinin bakımlarını birlikte yapacağız. Su damlacıkları tepelerinde kalmasınlar. Özellikle yağmurdan sonra bu güzelliklerin üzerine güneş değerse göbeklerini tamamen yakıyor. Yağmur sonrası güneş çıkıyorsa eğer göbeğindeki su damlacıklarını almanız lazım. Bu şekilde de sırayla burada bu güzellikleri ben sulayacağım. İhtiyacı olanları, masanın üzerinde olanların tamamı suyu görmüyor. Ama dış tarafta askılı saksıda olanların hepsi görüyor arkadaşlar. Onları da sırayla yerlerini değiştiriyorum. O şekilde suluyorum. Bakın küçük yapraktan büyüttüğüm bebişler inanılmaz hızlı büyümeye başladı. Yağmur suyu çok hızlı büyütüyor. Yağmur suyuyla birlikte bakın gelişmelerine, saksılarını nasıl doldurdular maşallah. Çok güzel büyüdüler.
Dolu dolu oldular ve tabii ki bunları açmamız lazım. Eğer bunların arasını açmazsak, bunları rahatlatmazsak şekilsiz ve formsuz büyür. Aradaki küçük olanlar formsuz büyür. Güneşi daha az gördükleri için, arada sıkıştıkları için biraz daha yamuk büyürler. Bu nedenle ilk fırsatta bunların saksılarını tamamıyla değiştireceğim. Şaşırtma yöntemi yapacağım. Yani bir yerinden söküp başka bir yere dikeceğim ki inanılmaz hızlı oluyor. Ama çok iyi gelişen sukulentler varsa, yerleri de iyiyse eğer, yani sıkışık değilse, bu şekilde sıkışmamışsa onlara gerek yok arkadaşlar ve iyi de büyüyorsa. Ama gelişiminde gerileme görüyorsunuz, hiç büyümüyor, hiç gelişmiyor. Onların hemen yer değişiminin yapılması gerekiyor. Kellesini aldıklarımız da böyle harika yüzümüzü güldürmeye başladı. Bolca baharı zannettiler, çiçekler verdiler ama şu an soğuğu tekrar gördüler. Çiçekler açmadan tekrar kapanmaya başladı. Şöyle çiçeklerini size göstereyim. Açacakları sırada çiçekler tekrar kapanmaya başladı. Çünkü neye uğradıklarını şaşırdılar. Kara kış geri geldi. Bunları anlatmak istemiştim. Umarım yararlı olur. Yeni başlayan arkadaşlarımıza ne kadar çok tecrübelerimizden aktarmaya çalışıyoruz. Faydalanmalarını istiyoruz. Kuruyan yapraklarını alıyorum. Şu an bakın tekrar yoğun bir siyah bulut geldi ve yağmur yağmak üzere. Ve tekrar hemen yağmurluğu üzerine sereceğim arkadaşlar. Şu perde hayat kurtardı gerçekten. Ama fırtınaya karşı çözümsüz. Eğer lodos varsa bölgenizde, fırtına varsa bu naylon perdeler etkili olmuyor. Fırtına yoksa, bizim buralarda fırtına olmuyor. Çok sakin bir hava koşulları var. Normalde çok az esinti olur. Onun dışında fırtına olmaz ama şu an gerçekten bir mevsimsel kriz yaşıyoruz. İnanılmaz bir hava koşulları var. Bir an bakıyorsunuz yaz geldi. Bir saat sonra bakıyorsunuz dolu yağıyor. Bir saat sonra bakıyorsunuz şiddetli bir fırtına var. Onun için her şekilde önlemimizi önceden hazırlamamız lazım. Önlemimizi almamız lazım. O şekilde ilerlememiz lazım. Şöyle renklenenleri de arada size göstereyim. Videoyu kapatmadan yağmur tekrar başladı arkadaşlar. Şöyle göstereyim, üzerine korunaklı bir naylon serdim. O halini size göstereyim. Bu şekilde şakır şakır bir yağmur yağıyor. Ve bunlar yeterince suyunu aldığı için artık daha fazla suyu tolere edemeyecekler. Bu şekilde bir önlem aldım ve gerçekten çok fazla emek istiyor. Sukulent yetiştirenlerin bunun hepsi bilir. Bütün arkadaşlarımız bilir. İnanılmaz emek istiyor, inanılmaz sabır istiyor, inanılmaz fedakarlık istiyor arkadaşlar. Bu hobi bize çok iyi geliyor. Ruhumuza şifa oluyor. Gerçekten bizi çok iyi motive ediyor ama çok fazla da emek istiyor. Eğer üşengeçseniz, yani ben bunları yapamam, bunlara vaktim yok ya da bunlarla uğraşamam diyorsanız hiç sukulente başlamayın derim. Çünkü çok fazla emek istiyor. Her bir anını ayrı korumak, ayrı ilgi vermek, ayrı bakım yapmak, ayrı Ona göre davranmak lazım. İklim koşullarına göre, mevsim koşullarına göre bunların bakımları da, ilgileri de, emekleri de değişiyor. Çok yoğun emek istiyor. Bugünkü paylaşacaklarım bu kadar. Umarım bu hava durumları artık normale gelir. Bu sel baskınları, dolu yağmurları, afetler, depremler, sarsıntılar artık son bulur. Gerçekten çok artık üzgünüz, çok yorgunuz. Deprem bölgesindeki yaşayanlar olarak inanılmaz derecede fırtınalarla, yağmurlarla zaten sarsıntılar devam ediyor. Mücadele veriyoruz. Rabbim beterinden esirgesin, gördüğümüz günden geriye koymasın diyorum. Bugünkü paylaşacaklarım bu kadar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.